Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki ticari gerilimin tansiyonu da düştü. Taraflar hafta sonunda İsviçre'de buluştu. Toplantı sonrası pozitif mesajlar verildi. Ardından gümrük tarifeleri de karşılıklı olarak düşürüldü.
Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki ticari gerilim çözüme yakın. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin heyetleri hafta sonu Cenevre'de masaya oturdu. Toplantı sonrası taraflardan pozitif mesajlar geldi. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Scott Bessent, Çin'le görüşmelerde ilerleme kaydettik dedi. Pekin cephesi ise ilerleme için mekanizmanın kurulduğu mesajını verdi. Çin ve Amerika Birleşik Devletleri karşılıklı gümrük tarifelerini de düşürdü. Çin 90 gün boyunca Amerika Birleşik Devletleri'ne uyguladığı tarifeleri %125'ten %10'a düşürdüğünü açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri ise Çin'e yönelik tarifeleri aynı dönemde %145'ten %30'a indirecek.
İki taraf açısından bir iyi niyet göstergesi. Ama bu hala iki tarafın da, yani iki eşit ekonomik gücün birbirine karşı önümüzdeki dönemde tamamen gümrük tarifelerini kaldıracağı anlamına gelmiyor.
Karar sonrası piyasalarda hareketlendi. Küresel hisse senedi piyasalarında yükselişler izlendi. Tahvil faizleri ise bir ayın en yüksek seviyesine çıktı. Altında günlük düşüş %2'yi aştı.
Altının gerilemesi bu anlamda normal. Piyasalar açısından o ilk çalkantının ve belirsizliğin azalması ve bundan dolayı da o dönemde Amerikan dolarından çıkıp İsviçre frangına, Japon yenine, altına giren fonların biraz daha kendi pozisyonlarını Amerikan dolarına kaydırmaya başlamasına neden olmuştur diye ben düşünüyorum.